Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selbi ve subuti sıfatları vardır. Allah'ın selbi sıfatları yalnız Allah'a mahsus olan, onun zatının dışındakiler, yani yaratılmışlar için kullanılması caiz ve mümkün olmayan sıfatlardır. Allah'ın selbi sıfatları sadece Allah'a özel olan belirleyici ifadelerdir. Allah'ın subuti sıfatları benzeri yaratılmış varlıklarda olan, lakin yaratılmışlardaki gibi sonradan ortaya çıkmış olmayan sıfatlardır. Allah'ın subuti sıfatları eksilmeyen, yok olmayan, mükemmel özelliklerdir. Yaratılmış olanlar ile aradaki benzerlik ismen ve kulları onun hakkında fikir sahibi olabilsinler diye kısıtlı ölçüdedir. Allah'ın subuti sıfatlarının olmaması düşünülemez. Allah'ın selbi sıfatları şunlardır. Vücut var olmak demektir. Allah'ın var olması zorunludur. Yokluğu düşünülemez. Allah olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Her ne varsa varlığı Allah'ın varlığına muhtaçtır. Yaratılmış olan her şeyin varlığı ve varlığının devamı sebeplere bağlıdır. Allah'ın varlığı, varlığının devamı kendindendir. Başkasına bağlı değildir. Var olmak ve varlığını devam ettirmek için bir başkasına ihtiyacı yoktur. Onun dışında her ne varsa varlığı ona muhtaçtır. Kıdem, Allah'ın varlığının bir başlangıcının olmaması demektir. Allah ezelidir. Öncesi başlangıcı yoktur. Onun var olmadığı bir zaman düşünülemez. Eğer Allah'ın varlığının bir başlangıcı düşünülecek olursa, o zaman Allah'ın yaratan ilah olma vasfı yok sayılmış olur. Yaratılmış bir ilah olamaz. Ezeli olmayan, öncesi olan bir ilah olamaz. Allah'ın dışındaki tüm varlıkların bir başlangıcı vardır. Çünkü tüm varlıkları Allah yaratmıştır. Beka sonsuz olmak demektir. Allah ebedidir. Ölümsüzdür, sonsuzdur. Son alan bir ilah olamaz. Ölümlü bir ilah olamaz. Başlangıcı ve sonu olanlar yaratılmış olanlardır. Fani olanlar yaratılmış olanlardır. Ezeli olduğu gibi ebedi olan, varlığı baki kalacak olan yalnız Allah'tır.
Muhalefetün lil havadis, Allah'ın tüm yarattıklarından farklı olması demektir. Allah'ın dışında her ne varsa sonradan olmuştur. Allah tarafından yaratılmıştır. Hiçbir yaratılan yaratıcısına benzemez. Allah dışında her ne varsa yaratılmıştır. Ve Allah onlara benzemez. Allah'ın bir benzeri olduğu düşünülemez. Allah'ın varlığı hakkında düşünmek akıllar için imkansız ve yanlıştır. Allah akıllara gelen ve gelecek her türlü tasvirden münezzehtir. Akıllar onu kavrayamaz. Vahdaniyet bir ve tek olmak demektir. Allah'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde benzeri yoktur. Bunun tersini düşünmek, ona zatında, sıfatlarında ve fiillerinde eş ve ortak koşmak şirk olur. Allah'ın bir ve tek olmaması düşünülemez. Böyle bir düşünce İslam'ın temeli olan tevhid inancına muhalefet olur. Kıyam bir nefsi, varlığı kendinden olmak demektir. Allah var olmak için bir başka varlığa ihtiyaç duyamaz. Allah yaratılmamış ve doğmamıştır. Tüm varlıklar yaratılmaları ve sonrasında hayatlarını devam ettirebilmeleri ancak Allah ile mümkündür. Tüm varlıkların yaratılmak ve yaşamak için Allah'a muhtaçtır. Allah var olmak için bir güç sahibine, yere ve zamana ihtiyaç duymaz. Allah'ın subuti sıfatları şunlardır. Hayat, diri ve hayatta olmak demektir. Allah ezeli ve ebedi bir hayat sahibidir. Hayatının başlangıcı ve sonu yoktur. Hayatta olmak için hiçbir şeye muhtaç değildir. Bir şekilde hayatının sona ermesi düşünülemez. İlim, bilmek demektir. Allah önceden olmuş, şu an olan ve gelecekte olacakları bilir. Gizliyi, açığı, görüneni, görünmeyeni, söyleneni, söylenmeyeni, akıllardakini, kalplerdekini bilir. Allah'ın bilgisi artmaz, eksilmez, insanlardaki gibi öğrenme ile değildir. Her ne varsa Allah'ın bilgisi dahilindedir. İrade, dilemesi, istemesi demektir. Allah ortaya çıkacak her şeyi istediği zaman, istediği şekilde ve dilediği gibi yaratır.
Kainatta her ne oluyorsa Allah'ın dilemesi ile olur. O dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Her şey o dilediğinde başladığı gibi o dilediğinde son bulacaktır. Allah dilediğini yapacak kuvvet ve kudret sahibidir. Allah dilediğini yaratır, dilediğini yaşatır, dilediğini öldürür, dilediğini hasta, dilediğini sıhhatli eder. Allah dilediğine ilim, dilediğine servet, dilediğine makam verir. Dilediğinden ilmi, dilediğinden serveti, dilediğinden makamı alır. İyilik de kötülük de ancak Allah'ın iradesi ile gerçekleşir. Allah izin vermeden ne hayır ne şer ortaya çıkamaz. Allah'ın iyiliğe rızası vardır, kötülüğe rızası yoktur. Kudret, Allah'ın gücünün her şeye yetmesi demektir. Allah istediğinde ol der ve olur. Dilediğini var eder, dilediğini yok eder. Allah'ın aciz olması, bir şeyin onun için imkansız olması düşünülemez. Allah'ın gücü yarattıkları gibi sınırlı ya da bir şeye bağlı değildir. Allah'ın gücü sonsuz ve sınırsızdır. Ölçülemez, artmaz, eksilmez. Allah'ın gücü kendindendir. İnsanların sahip olduğu gücü veren Allah'tır. Basar, görmek demektir. Allah görmek için göze, ışığa ihtiyaç duymaz. Açıklık, gizlilik, uzaklık, yakınlık, aydınlık, karanlık Allah'ın görmesi için fark etmez. Bir şeyi görmesi başka şeyi görmesini engellemez. Allah'ın görmemesi düşünülemez. Semi, işitmek demektir. Allah işitmek için kulağa, sese ihtiyaç duymaz. Uzaklık, yakınlık, sesin şiddeti, frekansı Allah'ın işitmesi için fark etmez. Allah'ın bir şeyi işitmesi diğer şeyleri işitmesini engellemez. Allah'ın işitmemesi düşünülemez. Kelam konuşmak demektir. Allah harflere, sese ve dile ihtiyaç olmadan konuşur. Kelamın zıttı olan konuşmamak Allah hakkında düşünülemez. Allah peygamberlerine ya direkt ya da elçi melek vasıtasıyla vahyeder. Dilerse aracısız konuşur, lakin konuşması bizim konuşmamız gibi değildir.
Tekvin yaratmak demektir. Allah dilediği gibi örneği olmadan, ham maddesi olmadan yoktan yaratır. Allah canlıları, cansızları, rızıkları, her ne varsa yaratandır. Allah kullarının fiillerini yaratandır. Her an yaratmaya devam edendir. Allah'ın yaratıcı olmaması düşünülemez. Velhamdülillah Rabbil Alemin.